Bu iyi haberlerin bu kürsüden. Aynı evin içinde, aynı ülkenin içinde hepimizin aynı hayatta olduğunu bir kere daha hatırladık bugün. Bu hayatı paylaşanlar için gelecek nasıl olacak? Buna dair ümit var haberleri duyuyoruz, dinliyoruz. Bir de gidenler var. Türkiye'de son on yılda sadece beyinleri değil aslına bakarsanız aynı zamanda e, kalpleri de kaybettik. Kalplerin de göç ettiğini gördük. Çünkü uzmanlıklarının daha değerli sayıldığını düşündükleri için gittiler. E, o yüzden göçtüler. Bu sayede, bu vizyonla onları yeniden kazanabilmeyi ümit ediyoruz. Beyin göçünden, gençlerden bahsederken akın akın gittiler, gidiyorlar diye söze başlamak istemiyoruz çünkü. Bu yeni dönem onlarla yeniden buluştuğumuz dönem olacak. Bunun yolu da bilgiden geçiyor. Bilginin kıymet kazanmasından, bilgi sahibi olanın kıymet görmesinden. Gerçek bir demokrasi için bu durum nasıl sağlanır? Kurumlar nasıl güçlenir? Bir çevrim içi bağlantımız daha var. Bir kere daha Amerika Birleşik Devletleri'ne döneceğiz. Boston'a gideceğiz. M I T Ekonomi Bölümünden Profesör Doktor Sayın Daron Acemoğlu karşımızda olacak efendim. Sayın Acemoğlu, heyecanla, merakla bekliyoruz söyleyeceklerinizi. Sözü size bırakıyorum.
Çok teşekkürler. Ee, sizlerle beraber bu konferansa katılabildiğim için çok mutluyum. Şu anda slaytları göstereceğim. Ondan sonra e, konuşmaya başlayacağım. Acaba slaytları gösterebilecek misiniz? Tamam, çok güzel. Çok teşekkürler size. Ee, şu anda e, sağlıklı bir Türkiye ekonomisi kurmak konusunda konuşmak istiyorum. Türkiye'nin büyüme dinamikleri az çok biliniyor. bin dokuz yüz seksenlerin sonunda ve bin dokuz yüz doksanlarda potansiyelinin çok altında büyüdükten sonra Türkiye iki bin bir iki bin altı yılları arasında gayri safi hasıla büyüme oranını yüzde altılara kadar çıkarttı. Ama ondan sonra daha istikrarsız ve orta oranlı bir büyüme görüyoruz. Potansiyelinin altında. Ama büyüme oranından daha da önemlisi büyümenin kalitesi. Büyümenin kalitesinin birçok yönü var. Ama ana problem Türkiye'de Verimlilik. Büyümenin verimliliği arttırmaması. Buna birçok değişik açıdan bakmak mümkün. Ama ekonomistlerin en çok kullandığı kavramlardan bir tanesi toplam faktör verimliliği ve toplam faktör verimliliğinin büyümesi. Bu, büyümenin ne kadarının yeni teknolojilerden, kaynakların doğru dağılmasından, yeteneklerin, üretkenliğin artmasından geldiğini gösteriyor. Toplam faktör verimliliği büyümesini ne kadar arttırırsanız, ekonominin potansiyelini de o kadar arttırmış oluyorsunuz. Bu figürde size Türkiye büyümesinin nereden geldiğini gösteriyor. İş gücünün büyümesinden mi, sermayenin yani fiziksel kapitalin büyümesinden mi yoksa toplam faktör verimliliğinden mi? Burada e, maviyle gördüğünüz şey toplam faktör verimliliğinin büyümesi ama daha da basiti de, e, değişik dönemlerde ortalamasını gösteriyorum. Sarıyla gördüğünüz çizgi bin dokuz yüz doksanlarda sıfır büyüme olduğunu gösteriyor toplam faktör verimliliğinde. Yani üretkenlikte, verimlilikte hiçbir gelişme yok ve bu zaten problemin büyük bir parçası. iki bin bir iki bin altı arasında değişik bir tablo çıkıyor karşımıza. Enflasyon kontrol altına alındığı zaman, mali politikalar doğru bir çerçeveye doğru adım attıkları zaman, yolsuzluğa karşı ufak birkaç adım atıldığı zaman ve başka reformlarla beraber Türkiye ekonomisinin potansiyeli artıyor ve büyüme daha kaliteli bir hale geliyor. yüzde beş oranında ortalama toplam faktör verimliliği büyümesi var. Bu Türkiye ekonomisinin aslında ne kadar önü açık, bunun bir göstergesi. Ama ne yazık ki iki bin altıdan sonra yolsuzluk artıyor. Reformlar tam tersine gidince yine görüyoruz ki ortalama yüzde sıfır hatta negatif. Yani Türkiye'de verimlilik artışı yok. Bu toplam faktör verimliliği biraz somut, soyut bir e, kavram. Daha somut olarak bakmak mümkün. Örneğin Türkiye ne ihraç ediyor diye bakabiliriz. Örneğin bin dokuz yüz doksanların ortasında Türkiye ne ihraç ediyor diye baktığınızda bunun çoğu tarımsal ürünler ve düşük kaliteli ürünler. Örneğin tekstil. Ama burada bir iyileşme görüyoruz bin dokuz yüz doksanlardan iki bin altı senesine kadar. Orta kaliteli, orta teknolojisi olan ürünlerin payı gayet hızlı bir şekilde artıyor. Örneğin beyaz eşyalar. En yüksek teknolojilerde bir o kadar büyük bir ilerleme yok ama yine de iktisat, şey, ihracatın teknoloji katkısı giderek artıyor. Ama ne yazık ki iki bin altı iki bin yedi senesinden sonra burada bir durum, duruluş var. Daha sonra hiçbir ilerleme yok.
Yani Türkiye yine düşük kaliteli büyümeye geri dönüyor. Eğer bunu daha da açık görmek istiyorsanız başka orta gelirli ülkelerle kıyaslayabiliriz. Burada birkaç tane kıyaslama gösteriyorum ama Avrupa ya da Güney Kore'yi koymadım buraya. Çünkü <clears throat> onlar Türkiye'den o kadar ileride ki aynı figüre sığmıyorlar. Ama Malezya, Meksika, Çin gibi ülkeler <clears throat> Türkiye'den çok daha ilerideler. Daha fazla teknoloji içeren ürün ihraç ediyorlar ve giderek artıyor. Türkiye'de bir durgunluk var. <clears throat> Tabii bu düşük kaliteli, verimsiz büyümenin en önemli unsurlarından bir tanesi de Türkiye'nin kaynaklarını doğru kullanmaması. Bu kaynakların içinde de en önemlilerinden bir tanesi insan kaynakları. Eğitim düzeyi ve eğitim kalitesi çok kötü durumda. Bunu da birçok açıdan bakabiliriz. Örneğin Türkiye'den gelen öğrencilerin uluslararası sınavlardaki aldığı notlar çok düşük. Ya da Türkiye'deki öğrencilerin üniversiteye gitme ya da liseden mezun olma oranları Avrupa'ya, hatta Güney Amerika'ya oranla çok düşük. Burada örneğin Türk gençlerinin ne kadarı <clears throat> lise mezunu değil, Avrupa ülkeleri bizden çok daha az lise mezunu olmayan e, e, gence sahip. Aynı şey Güney Amerika için de geçerli. Türkiye en yüksek lise mezunu olmayan oranında şu anda az çok. Teknolojiye yatırım yapmamak, verimsiz büyüme, insan kaynaklarını doğru kullanmama. Bunun çok net bir sonucu var. Düşük verimli istihdam, düşük ücret düzeyi, yoksulluk. Ve eğer bu yoksulluk problemini çözmek istiyorsak verimliliği arttırmamız lazım. Ama aslında Türkiye'deki problem bundan da daha derin. Çünkü olan gelir de çok eşitsiz bir şekilde dağılıyor. Türkiye'deki eşitsizlik problemine de birçok açıdan bakmak mümkün. Burada size ekonomistlerin çok kullandığı Gini katsayısı verisini gösteriyorum. iki binlerin başında Türkiye'de Gini katsayısı yüzde kırk iki. Bu da Türkiye'yi Avrupa'dan çok çok daha eşitsiz duruma getiriyor. Güney Amerika'nın da en eşitsiz ülkeleriyle, Brezilya ile aynı düzeye koyuyor. Yüksek kaliteli büyüme aynı zamanda istihdamı, ücretleri arttıran bir büyüme. Bu olduğu zaman Gini katsayısında bir azalma görüyoruz ama ne yazık ki iki bin altı iki bin yedi senesinden sonra eşitsizlik yine artmaya başlıyor ve eski Güney Amerika düzeylerine geri geliyor. Ya da örneğin milli gelir kime gidiyor diye bakabilirsiniz. Burada yeşille gördüğünüz milli gelirin en zengin yüzde bire giden payı çok yüksek ve artmaya devam ediyor. Onun yanında en aşağıdaki yüzde elliye giden payına bakarsanız yüzde on beşin altında ve düşmeye başlıyor son on sene içinde. Yani gelir dağılımı gerçekten çok üzün verici Türkiye'de. Peki bu kadar problemin içinde Türkiye nasıl büyüdü? Bunun da tabii birçok nedeni var. Ama bu, bu nedenlerin içinde en önemli unsurlardan bir tanesi kredi. Türkiye çok büyük bir kredi patlamasından geçti. iki binlerin başında Türkiye'de kredi, toplam kredi gayri safi milli hasılaya oranla yüzde on gibiydi. Çok hızlı bir büyümeyle bu yüzde seksene yaklaşmış durumda. Bu kredi patlaması büyümenin en büyük motoru oldu Türkiye'de. Ve bir tek iç borçlanma, borçlanma değil, Türkiye aynı zamanda yurt dışından da çok kaynak aldı. Dış borçlanma da çok arttı son yirmi sene içinde. Dışarıdan kaynak almaktan bir problem yok. Eğer bu kaynaklar yatırıma, Ar Ge'ye, teknolojiye, insani kaynaklara, eğitime, bilime gidiyorlarsa bu bir ülkenin gelecek potansiyelini arttırır. Ama ne yazık ki Türkiye'de olan bu değildi. Türkiye'de büyüme nasıl geldi diye bakarsanız, örneğin sermaye nereye gidiyor? Nerede kapital var? Nerede yatırım var diye bakarsınız. Ve buna baktığınız zaman Türkiye'de dünyanın hiçbir yerinde çok nadir olarak görülebilecek bir tablo ortaya çıkıyor. İnşaat sektörü sermayeye olan yatırımın yarısı. Makinaya, teçhizata, teknolojiye olan yatırım bunun altında. Ama inşaat ne yazık ki teknolojik ilerleme getirmiyor, yolsuzluk getiriyor, ücretleri arttırmıyor. Tabii bu çarpıtılmış sistemin tabanı, bu tabanı kurumları düşünmeden anlamak mümkün değil. Türkiye'nin tarihindeki problemler kurumsal problemler. Ve Türkiye birçok kurumsal açıdan, örneğin iktisadi kurumlara bakarsanız, yani yatırımcıların baktığı kurumlara bakarsanız, her zaman problemi açık olan bir yer. Bunu yolsuzluğu denetleme sistemine bakabilirsiniz. Yargı sistemine bakabilirsiniz. Genel denetlemenin kalitesine, hükümetin kalitesi, kalitesine, hukuk üstünlüğüne bakabilirsiniz. Bunların hepsinde Türkiye'nin e, durumu uluslararası göreceli olarak iyi değil. iki binin, iki bin birden sonra yüksek kaliteli dediğim büyüme sırasında ufak bir iyileşme oluyor bunlarda. Yolsuzluk biraz daha iyi kontrol altına alınıyor. Yargı kurumları biraz daha iyileşiyor. İş piyasasındaki kurumlar biraz daha iyileşiyor. Ve bu ufacık, bu ufacık iyileşmeyle görüyorsunuz ki verimlilik ne kadar daha çok artıyor, teknoloji ne kadar çok artıyor. Ne yazık ki iki bin altı iki bin yediden sonra gri ile görebildiğiniz üzere kurumlarda bir çökme var. Çok daha geri gidiyorlar. Yolsuzluk tamamen kontrol altında. Yargı kurumu bağımsızlığını tamamen kaybediyor. Denetleme kalmamış durumda. Ama tabii ekonomik kurumları, siyasi kurumları düşünmeden anlamamız mümkün değil. Ve Türkiye'nin problemleri tabii ki herkesin takdir ettiği üzere siyasetle, siyasi politikalarla, siyasi ekonomiyle iç içe. Ve burada da ne yazık ki ortaya çıkan tablo iç açıcı değil. Türkiye'deki kurumların düzeyi giderek kötüleşiyor ve bunu çok birçok e, endeksle ya da veriyle görmemiz mümkün. Burada size e, Freedom House diye bir uluslararası bir örgütün verdiği e, endeksi gösteriyorum solda. Türkiye'deki siyasi haklar şu anda bin dokuz yüz seksenin başına gelmiş durumda. Sağda ise hangi ülkelerde demokrasi en geriye gitti sorusuna e, yanıt veren bir veriler var. Çok büyük bir iç savaş geçiren Mali en yukarıda, Türkiye ikinci. En büyük demokrasi çöküşü Türkiye'de oldu diyor bu kurumlar. İfade özgürlüğüne bakarsanız daha bile kötü. iki bin altı iki bin yediden sonra korkunç bir çöküş var ifade özgürlüğünde. Özgür medya, özgür sivil toplum artık çok zor. Burada karşımıza çıkan tablo çok negatif. Ama aslında daha da negatif yönü var. Çünkü düşük kaliteli büyüme bir tek eşitsizlik, ücret düşüklüğü, verimsizlik getirmiyor. Aynı zamanda sürdürülebilir bir büyüme değil. Ve sürdürülebilir bir olmayan büyüme birçok negatif sonuca sebep oluyor. Türkiye'de bunların en açık göstergesi cari açık ve enflasyon. Özellikle enflasyon. Türkiye'nin tabii ki düşük kaliteli potansiyelin altındaki büyüme nedenlerinden bir tanesi bin dokuz yüz yetmiş ile bin dokuz yüz doksanların sonu arasındaki çok yüksek enflasyondu. Ve biraz önce de vurguladığım üzere bu enflasyonun kontrol altına alınması daha yüksek kaliteli büyümeye çok büyük bir katkıda bulundu. Ama şu anda enflasyon, tüketici enflasyonu yüzde seksen, gayri resmi ya da üretici enflasyonu neredeyse bunun iki katına gelmiş durumda. Yani enflasyon tamamen kontrol dışında ve bu tabii ki düşük kaliteli, yanlış politikalarla büyütülmüş bir ülkenin, ekonominin, çarpıtılmış bir sistemin sonucu.
Enflasyon yüksek olunca bunun başka birçok etkisi de var. Gelir dağılımını çok daha kötüleştiriyor, daha yoksulluğu derinleştiriyor ve aynı zamanda yatırım sistemini daha da çok çarpıtıyor. Bunu da görmenin bir yolu asıl iş adamlarının yatırım yaparken baktıkları şeyin reel faizlerin nasıl geliştiğine bakmak. Reel faizler yani enflasyona göre, beklenen enflasyona göre e, faizlerin, nominal faizlerin nasıl geliştiğini gösteriyor. Ve Türkiye'de uluslararası e, göreceli olarak görmediğimiz bir tablo ortaya çıkıyor. Yüzde kırk, eksi yüzde kırk, eksi yüzde elli düzeyinde beklenen bir reel faiz var. Bu tabii ki şu demek, eğer kaynak alıp da yatırım yapmak yerine eğer direkt reel asetlerde tutabilirseniz bunu çok büyük kar edeceksiniz. Bu durumda bankalar faiz vermek istemez. Tabii ki e, bu kaynaklara ulaşabilen şirketlerde çok büyük e, rant elde edebilirler. Ve şu anda görüyoruz ki bu eksi reel faizlerle, devlet bankalarının verdiği kredilerle gelir dağılımı daha da çok kötüleşiyor. Çünkü bu kaynaklar e, yandaş şirketlere, yandaş holdinglere gidiyor. Yeni yatırıma, yeni enerjiye sahip, yeni teknoloji getirecek şirketlere gitmiyor. Aynı zamanda meslektaşlarımın da vurguladığı üzere net rezervler korkunç bir negatif hale gelmiş durumda. Önümüzdeki zorluklar geleceği zamanlarda kullanacağımız rezerv kalmadı. Karşımıza çıkan tablo çok negatif. Ama ben bir tek karamsar olarak görmüyorum Türkiye'nin geleceğini. Gene de meslektaşlarımın da aynı şekilde vurguladığı üzere burada iyimser olacak şeyler de var. Ve bunların içinde en önemlisi Türkiye'nin potansiyelinin çok yüksek olması. Diğer pozitif şey ise çözümlerin aslında çok açık olması. Ekonomi konusunda bilgisi olan, bilimsel araştırma yapan insanlara sorarsanız hemen hemen herkesin Türkiye'nin ne yapması konusunda genel bir aynı fikirlere sahip olduğunu göreceksiniz. Bunlar kısa dönemde ekonominin makroekonomik olarak normalleşmesi, orta dönemde teknolojiye, bilime, eğitime yatırım yapıp bir teknoloji stratejisiyle üretkenliği, verimliliği arttırmak ve bunları doğru bir kamusal, kurumsal yapıya oturtmak. Normalleşmeden burada bahsetmek istediğim şey, ilk önemli şey para politikaları, yani faiz politikalarını düzelterek enflasyonu düşürmek. Enflasyonun bu düzeyde olduğu bir ekonomide başka kaynakların doğru, doğru olarak dağılması mümkün değil. Ama enflasyonu düşürmek kolay değil ve bu süreç içinde mali politikaların doğru kullanıp Yoksulluğu, tüketiciyi olan baskıları azaltması lazım. Türkiye'de zaten işsizlik çok büyük bir problem. Bunun çok daha büyük bir problem haline gelmesine izin vermemek lazım. Aynı zamanda Türkiye'nin şirket ve banka bilançolarını düzeltmesi lazım. Niye? Çünkü eğer şirketler eksi durumdaysalar bilançolarında, bankalar eksi durumdaysalar bilançolarında yeni yatırım yapamıyorlar. Ve Türkiye'nin çok büyük yeni yatırıma ihtiyacı var. Peki bilançolar nasıl düzelir? Yine doğru para politikaları, doğru mali politikalar ve kaynak. Yurt dışından da gelmesi gerekebilir. Yurt içinden de gelecek kaynaklarla bu geleceğe doğru daha sağlıklı bir banka ve şirket sistemi. Ve bunların hepsi yolsuzluğu ve işsizliği azaltacak bir çerçeveye oturtulmalı. Orta dönem belki daha da önemli. Çünkü orta dönemde Türkiye'nin bir teknolojik atılım yapması lazım. Bunun için meslektaşlarımın da vurguladığı üzere Ar Ge'ye daha fazla yatırım gerekiyor. Bilime daha fazla yatırım gerekiyor ve bilimin daha iyi kullanılması gerekiyor. Ve eğitimin çok daha iyileştirilmesi gerekiyor. Ve bu tamamen bir teknoloji stratejisi gerektiriyor. Ve bunların hiçbiri doğru kurumsal yapılar olmadan ve demokrasi olmadan olmaz. Ve bu konuda ben size son bir grafikle e, konuşmama son vereceğim. Bu da benim James Robinson'la yazdığım Dar Koridor'da adı, adlı kitaptaki teorik çerçeve. Dünyanın her yerinde güçlü bir demokrasi kurmak için ve güçlü, adil bir ekonomi kurmak için devlet ve toplumun beraber çalışması gerekiyor. Ve bunun için de devletin ve toplumun güçlerinin bir denge içinde olması gerekiyor. Bu denge olmadığı zaman demokrasi, özgürlük ve yüksek kaliteli büyüme mümkün değil. Bu da bizim dar koridorumuz. Devletin ve toplumun gücünün dengeli olduğu ve beraber büyüdüğü bir koridor. Türkiye'nin problemi tarihi boyunca şu ki devlet güçlü olsa bile toplum güçsüz kalıyor ve toplum güçsüz olduğu için devletin kurumları daha iyileşmiyorlar. Ve bunun için demokrasi Türkiye için çok önemli. Bunun için ifade özgürlüğü, sivil toplum Türkiye için çok önemli. Türkiye'nin demokrasiyi ve sağlıklı bir ekonomiyi aynı anda kurması lazım. Ve buradaki iyi haber şu ki bu çok mümkün ve az çok ne yapmamızın çok açık olarak görüldüğü, bilimsel olarak açık olduğu da çok e, açık. Ve bu yüzden Türkiye'nin geleceği için, potansiyeli için iyimser olmak da çok mümkün. Çok teşekkürler beni dinlediğiniz için. E, en iyi dileklerimle.
Profesör Doktor Daron Acemoğlu'na çok teşekkür ediyoruz. Değerli misafirler, kıymetli iktisatçılara, İkinci Yüzyıla Çağrı Beyannamesi'nin detaylarını bizimle paylaşan saygıdeğer parti yöneticilerine de çok çok teşekkür ediyorum.